Aydın Miray Yayınları'nın hazırlamış olduğu 2025-2026 Eğitim Öğretim Yılı Kimya Dersi 9. Sınıflar 1. Dönem 1. Yazılıya Hazırlık Çalışması 4. Senaryo ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıdaki görsellerde kimyasal maddelerin farklı alanlarda kullanımına örnekler verilmiştir. İşte ameliyat eldiveni herhalde o. Pet şişeler, polimer bunlar arkadaşlar. Pet şişeler, çocuk oyuncakları da genel itibariyle polimerlerden elde edilir. Dolayısıyla bu polimerlerle alakalı bize örnekleri vermiş. Günlük hayatımızda kimyasal maddelerin bulunduğu başka alanlara da sizler 5 tane örnek veriniz demiş. Örneğin mutfakta temizlik yaparken lavabomuz tıkandığı zaman lavaboyu açmak için sodyum hidroksit, potasyum hidroksit karışımı bir kimyasal kullanırız. El temizliği, vücut temizliğinde kullandığımız şampuanlar, losyonlar, aynı zamanda el temizliğinde kullandığımız sabunlar, bunlar kimyasal malzemelerdir. Onun haricinde temizlikte kullandığımız deterjanlar, çamaşır ve bulaşık temizliğinde kullandığımız bulaşık deterjanı, çamaşır deterjanı, bunlar da yine kimyasallardan oluşur. Günlük hayatta kullandığımız su sert sudur. Yapısında kalsiyum artı 2, magnezyum artı 2 iyonları fazladır. Bu sularla temizlik yaptığımız zaman bulaşıklar çizilir, çamaşırlar çabuk yıpranır. Bunu engellemek için çamaşır sodası dediğimiz sodyum karbonat gibi suyu yumuşatıcı malzemeler, kimyasallar kullanırız. Günlük hayatta gazlı içecek çok kullanıyoruz. Gazlı içecek içerisinde asit düzenleyici olarak karbonik asit, sitrik asit ya da fosforik asit gibi asitler kullanılmakta. Bazen rahatsızlanıyoruz, mide rahatsızlığı yaşıyoruz. Dolayısıyla midemiz asitik bir çözelti. Buradaki rahatsızlığı gidermek için bazik çözeltiler kullanmamız gerekiyor. Magnezyum hidroksit, sodyum bikarbonat gibi bazik çözeltilerle mide rahatsızlığımızı gidermeye çalışırız. İşte dişlerimizi fırçalıyoruz. Niye fırçalıyoruz? Çünkü asit kullanımı dişteki minelere, işte dişte çürümeye neden oluyor. Bunu nötralize etmek için bazik çözeltiler, sodyum florür, kalsiyum karbonat gibi bazik yapılar içeren diş macunları kullanıyoruz. İşte çamaşırlarımızı beyazlatmak istiyoruz. Bunun için çamaşır suyu kullanıyoruz. İşte yüzme havuzlarını klorlamak, oradaki bakteri oluşumunu, zararlı bakterilerin oluşumunu engellemek istiyoruz. Bunun için kalsiyum hipoklorit kullanıyoruz gibi arkadaşlar. Bayağı saydım. 5'i geçti zaten. Bunları yazabilirsiniz. İkinci soruda Japonya'nın Minamata şehrinde denize dökülen atık civa nedeniyle civadan etkilenmiş balık ve kabukluların tüketilmesi sonucunda Minamata hastalığı görülebilmektedir. Minamata'da gerçekleşen bu olay çevreyi ve hayvanları da etkilediği için ekolojik bir olaydır. Minamata hastalığında kas güçsüzlüğü, iştahsızlık, yorgunluk, körlük gibi semptomlar gözlenebilmektedir. Hastalığın tam teşhisinin konulabilmesi için yapılan kan tahlillerinde kandaki civa miktarının 10 mg bölü litre üzerinde olması gerekiyor. Yukarıdaki verilen metne göre aşağıdaki soruları cevaplandırınız.
Bir akarsuya çevre fabrikalarından atık civa dökülmesi nelere neden olabilir demiş. Zaten metinde bu anlatılıyor. Bazı hastalıklara neden oluyor. Suyun kirlenmesine neden oluyor, toprağın kirlenmesine neden oluyor. Su kullanımı neticesinde bu canlı organizmaya geçiyor. Vücudumuza alıyoruz bu ağır metali. Civa ağır bir metaldir. Ya da toprakta yetiştirdiğimiz bitkilerin bünyesine geçiyor. Onları tüketiyoruz. Tekrar bünyemize alıyoruz bu ağır metali. Vücudumuzdaki civa miktarı arttığı zaman da işte körlüğe kadar dayanan rahatsızlıklar meydana geliyor. İşte çabuk yorgunluk, güçsüzlük, iştahsızlık, körlük gibi yorgunluk sıkıntılara neden oluyor. Aynı zamanda civa buharı zehirli. Civa buharının metan ile birleşerek metil civa oluşturması genetik yapıya da DNA'nın yapısına da etki ediyor. Dolayısıyla bu şekilde atık civa dökülmesi bu tarz problemlere neden oluyor. Civa zehirlenmesinin tespitinde kan tahlilini yapacak kimyager hangi kimya alt disiplininde uzman olmalıdır? Kan tahlili yapanlar biyokimyacıdır arkadaşlar. Tahlil neticesinde işte bunların içerisinde ne kadar civa var, ne kadar başka elementler var, ne kadar üre var gibi bunları rakam olarak hesaplayanlar ise analitik kimyacılardır. Tahlil yapan biyokimyacılar, hesaplamaları yapan analitik kimyacılardır. İçerisinde civa bulunan bir şişenin etiketinde hangi piktogramların olması beklenir? Dolayısıyla piktogramlara geldik. Civa bulunduğuna göre çevreye zarar veriyor. Su ve toprak kirliliğine bir kere neden oluyor arkadaşlar. Toksik zehirli bir maddedir civa. Bunun da olması gerekiyor. İştahsızlık, yorgunluk, körlük, güçsüzlük, kas hastalığı, solunum yolu bu. Solunum yoluyla alakalı zannederim. Bunun bulunmasına gerek yok. Dolayısıyla çevreye ve toksik zehirli yapıya sahip civa, bu iki piktogramın bulunması gerekiyor. Atık su numunesinde titrasyon yöntemi ile civa tayini yapmak için gereken laboratuvar malzemelerimiz büret, destek, Erlenmeyer ve kıskaçtır. Buna göre aşağıdakileri hangileri bunları işaretleyin diyor. Bu balon jajı arkadaşlar, bu değil. Pardon. Balon jaja yukarıda yok. Büret yazalım mı altına? Evet, büret. Bu destek. Büreti destekliyoruz. Bu kıskaç. Bu da Erlenmeyer. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki görselleri verilen atom modelleri ile ilgili soruları cevaplandırınız. Şimdi görsellere bir bakalım arkadaşlar. Evet, silmemişiz, sildik.
Şimdi elektron, nötron ve proton şeklinde verilmiş mavi yuvarlaklar elektron. Dolayısıyla şurada mavi yuvarlaklar gördüğünüz gibi atomun etrafına saçılmış şu 2 numaralı şekilde. Yani elektronlar atom çekirdeği etrafında çok büyük bir boşlukta homojen olarak dağılmıştır ifadesi. Bu Rutherford'un ince altın levha olayıyla belirlenmişti. Burada ise gördüğünüz gibi elektronlarımız belirli enerji seviyelerinde çizgisel yörüngelerde sürekli hareket ediyor. Bu da Bohr'un atom spektrumlarıyla çalışması neticesinde ortaya koyduğu atom modeliydi. Şimdi sorularımızı cevaplandıralım. Görsellerin hangi atom modellerine ait olduklarını belirledik. Tarihsel gelişme sıraları. Önce Rutherford atom modeli gelir. Elektronların yeri belli değil. Ondan sonra Bohr elektronların yerinin belli olduğunu, çizgisel yörüngelerde hareket ettiklerini ileri sürmüştür. Atom modellerinin farklılıklarını açıklayınız. Rutherford atom modelinde çekirdekte artı yüklü tanecikler var ve başka tanecik de var ama ne olduğu belli değil. Bu aynı şekilde Bohr atom modelinde de var. Eksi yüklü tanecikler yani elektronlar atom çekirdeği etrafında çok büyük bir boşlukta homojen olarak dağılıyorlar Rutherford atom modelinde. Ama Bohr atom modelinde ise elektronlar atom çekirdeğinin etrafındaki belli çizgisel yörüngelerde yani enerji seviyelerinde sürekli hareket halindedir diyor. Bu iki atom modelinde farklılık. Şekil 1'deki görselde atom ile ilgili ilk defa bahsedilen kavramlar nelerdir? Hangi atom modelinden sonra ileri sürülmüştür? Şekil 1'deki görsel Rutherford atom modelinden sonra öne sürülmüştür arkadaşlar. İlk defa bahsedilen kavramlar enerji seviyeleri. Enerji seviyesi, çizgisel yörüngeler, yörünge, enerji seviyesi, elektronların çizgisel yörüngelerde belirli enerji seviyelerinde sürekli olarak hareket halinde olduğu ileri sürülmüştür. Bunlar 1, 2, 3 gibi tam sayılarla veya K, L, M gibi harflerle ifade edilir. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki atom modellerinin ilkleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerin ilişkili olduğu atom modelinin adını yazınız. Her bir soru 5 puan.
Atom modellerinin ilkleri. Atom altı taneciklerden söz eden ilk model Thomson atom modelidir arkadaşlar. Crookes tüpleriyle çalışmış, elektronların varlığını ortaya koymuş. Atom altı tanecik. Atom çekirdeğinden söz eden ilk model Rutherford atom modelidir. Çekirdekli model olarak da bilinir. İnce altın levha üzerine alfa parçacıklarını göndermiş. Artı yüklü parçacıkların atomda çok küçük bir hacimde toplandığını, buraya da çekirdek adı verildiğini söylemiştir. Elektronların bulunma olasılığının en fazla olduğu hacimsel bölgelerden söz eden model ise arkadaşlar modern atom modelidir. Modern atom modeli. Bilimsel olarak nötronların yer aldığı ilk model, bilimsel olarak nötronların yer aldığı ilk model modern atom modelidir arkadaşlar. Modern atom modeli nötronlar çünkü daha öncesinde yok. 1931 yılında nötronlar bulunuyor. 1931. Orada çekirdekte bir parçacık olduğu biliniyor ama Chadwick tarafından nötron ifadesi 1931 yılında bu taneciğe nötron adı verilerek ilk kez bulunmuş oluyor. Atomun büyük bir bölümünün boşluk olduğunu ispatlayan model ise Rutherford atom modelidir. Atomda artı yükler çekirdek denilen çok küçük bir hacimde, eksi yükler ise çok büyük bir hacimde homojen olarak dağılmıştır. Onun için atomun çok büyük bir kısmı boşluktan oluşmaktadır demiştir. Uyarılmış atomun aldığı enerjinin bir kısmını ışıma olarak geri yaymasını açıklayan model Bohr atom modelidir arkadaşlar. Elektron en düşük enerjili yörüngede kaldığı zaman buna temel hal diyoruz. Dışarıdan enerji verdiğimizde elektronu bir üst yörüngeye uyarabiliyoruz. Daha sonra bu elektron aldığı enerjiyi ışık olarak geriye verip tekrar geri gidiyor. Kendi temel seviyesine iniyor. Buna da uyarılmış hal diyoruz enerji alarak yukarıya çıkmasına. Bu Bohr atom modeliyle açıklanmıştır. İlk bilimsel atom modeli de Dalton atom modelidir. İçi dolu küre şeklinde atomu tanımlamıştır. Beşinci soru A şıkkında X, Y, Z atomlarının temel haldeki elektron dağılımları aşağıda gösterildiği gibi sonlanmaktadır. Buna göre elementlerin atom numaralarını belirleyerek atom numaraları arasındaki ilişkiyi yazınız. 4S1'e kadar kısa bir ara vermiş olduk. Dolayısıyla X'te 4S1'e kadar elektron dağılımını yazmamız gerekiyor. Elektron dağılımını yazalım. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S1 şeklinde oluyor. Üstteki rakamlar bize proton sayısını veriyordu X'in.
Elementlerin atom numaralarını belirleyin dedi. 18, 19'dur. X atomunun atom numarası. 3'te 1 ile sonlandıracağız bunu. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6. Daha sonra 4S kare geliyor. Daha sonra da 3D geliyordu. Bir tane elektronu var. Buraya kadar 20, 21 oldu bunun proton sayısı. Bunu da 3P5 ile sonlandıracağız. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P5 ile sonlandı. Üstteki rakamları topladığımızda 17 yaptı. Z'nin de proton sayısı 17'dir. İlişkiyi sıralayın diyor o zaman. Y büyük, X büyük, Z diye de yazmam isteniyor herhalde. Evet. Sorunun B şıkkında demir atomunun son terimi bazı orbital şemaları verilmiş. Verilen şemalarda elektron dizilimleri Pauli dışlama ilkesi ve Hund kuralına uygunluğunu belirleyerek karşılarındaki boşluğa yazınız diyor. Hund kuralı diyordu ki arkadaşlar, eş enerjili orbitallere elektronlar eş spinli olarak yerleşir. Pauli dışlama ilkesi de diyordu ki bir atomda 4 adet kuantum sayısının aynı olan 2 tane orbitalin olması, 2 tane elektron olması mümkün değildir diyor. Dolayısıyla karşılarındaki boşluğa yazınız. Hund kuralına uygunluğunu tik atacağım uygundur diye. Pauli dışlama ilkesi dolayısıyla Hund kuralıyla başladık. Hund kuralına göre önce hepsi eş spinli olarak yerleşti. Daha sonra diğeri zıt spinli olarak yerleşti. Zaten bu kurala uyuyorsak Pauli dışlama ilkesine de uyuyoruz demektir arkadaşlar. Bu ifade her ikisi için de uygundur. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar elektronları önce teker teker yerleştirmemiz gerekiyordu. Onun için Hund kuralına burada uyulmamıştır. Şuradaki elektronlara bakarsanız da buradaki elektronlarda 3D, baş kuantum sayısı 3, açısal momentum kuantum sayısı 2, manyetik kuantum sayısı eksi 1, 0, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 şeklinde. Dolayısıyla 0 ve spin kuantum sayısı ikisi de aynı yöne baktığından dolayı eksi 1 bölü 2 veya artı 1 bölü 2. Ne diyordu Pauli? Bir atomda bu 4 tane kuantum sayısı da aynı olan 2 elektron bulunamaz. Dolayısıyla bu da Pauli dışlama ilkesine uymamış oldu. Evet, bu da aynı şekilde yukarıda açıklamasını yaptık. Pauli dışlama ilkesine uymadı. Elektronlar eş spinli olarak yerleştiler ama şuradaki elektron zıt spinli olacak. Daha sonra yerleşirken buna da Hund kuralı diyoruz. Hund kuralına uymadı. Önce elektronlar eş spinli olarak yerleştiler. Gelen bir elektron eş enerjili orbitallerden herhangi birine zıt spinli olarak yerleşti. Dolayısıyla manyetik kuantum sayısı birisinin artı 1 bölü 2 iken diğerinin eksi 1 bölü 2 oldu. Hem Pauli dışlama ilkesine hem de Hund kuralına uydu. İlk önce elektronlar eş spinli olarak yerleşmeliydi ama burada gördüğünüz gibi zıt spinli oldu. Onun için Hund kuralına uymadı. Burada da elektronların her ikisi aynı yöne baktı. Yani 4 kuantum sayısı birbiriyle eşit oldu. Pauli dışlama ilkesine uymadı. Arkadaşlar yazılarınızda hepinize başarılar dilerim. Yeniden görüşmek üzere.